Kafa Topu iki'nin yeni bölümünden hepinize merhaba arkadaşlar. Evet gençler, bugün abonemle buluşup yeraltı kralı veren özel çarkı çevirdik. Ne çıktığını şimdi söylemeyeyim ama cidden kayda değer güzel bir şey çıktı arkadaşlar. Ee, birazdan o videomuzu sizlerle birlikte izleyeceğiz. Tabii ki özel çarkı çevirirken video kaydını aldım yaklaşık iki dakika kadar. Öncesinde günlük rutinlerimizi bir yapalım. Ücretsiz çarkımız var. Reklamını izleyip hemen geliyorum. Evet, reklamımızı izledik. Çarkımızı çeviriyoruz. Bu arada abonem dediğime bakmayın. Gayet samimi bir arkadaş olduk arkadaşlar. Ee, kendisi üniversitemden sıkı bir takipçim çıktı. Ben de beklemiyordum gerçekten. O şekilde gayet mutlu oldum tanıştığıma. Ee, onun dışında bir günlük rutinimiz var mıymış? Hemen e, günlük rutinlerimizden neler vardı? Arkadaş ekleme. Hemen arkadaşlarımızı ekleyelim. Ee, yine sanırım gelen kutusu elli kişi oldu. Arkadaşlar bir de rica edeceğim. Ee, arkadaş eklediğim kişilerden rica edeceğim. Ee, lütfen şey e, bana maç isteği atmayın. Çünkü şu bildirimler kısmında en az yirmi otuz tane maç isteği bırakı birikiyor ve sıkıntı yaratıyor cidden o şekilde. Ee, arkadaşlık isteği atan herkesin e, şöyle isimlerini geçelim. Bir tane Mobloyun nickli arkadaşımız altıncı seviye yapmış hesabını. Hemen şöyle geçiyoruz. Bir tane daha Mobloyun gördük. Mobloyun yirmi üç. Bu arkadaşımız kaç seviye yapmış? otuz sekiz, otuz dokuz seviye yapmış ve Lady Harlan'ı da almış. <laughs> Gayet güzel. Ee, devam edelim bakalım. Diğer arkadaşlarımızın da isimlerine bakıyoruz yavaş yavaş. Evet, tümünü onaylıyoruz. Teşekkür ederim arkadaşlık isteği attığınız için. Ee, burayı kapatalım. Toplamda üç bin beş yüz yirmi elmasımız varmış şu anda. Ee, şu an arkadaşlar kastı biraz. Arkadaşlık kısmı çok fazla olduğu için kasıyor tabii ki. Bakalım kaç kişi olmuş şu an, hiç hesabını da yapmadım ama neyse, biz aşağılara inemeyeceğiz herhalde. Yani bir dört yüz beş yüz vardır sanırsam. O şekilde arkadaşlar. Ee, evet, geçelim videomuzu izlemeye. İyi seyirler diliyorum. Merhaba arkadaşlar, üniversiteden abonemle buluştum. Şimdi onunla birlikte özel çark çevireceğiz.
Arkadaşlar merhaba. Özel çark çevirmesini ikna ettim ben.
Evet, haydi bakalım beş T L'yi ödeyelim hemen. Ee, videoyu durduruyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ödeme işlemini yaptık. Haydi bakalım yeraltı kralını kazanabilecek miyiz? Yani şu anda kaç kart veriyor maksimum? otuz yedi kart veriyor arkadaşlar. otuz yedi kartı çıkartabilirsek ne mutlu bize. Çok güzel olur. Şu an kafede olduğumuz için biraz ses geliyor. Kusura bakmayın. Haydi bakalım. Aldık mı otuz yedi kartı?
Verebileceği en düşük kart miktarı on dokuz arkadaşlar. Sakın on dokuz gelmesin. otuz yediyi geçtik. Dur dur dur. Daha fazla gitme. Daha fazla gitme. on dokuzu verecek galiba. Biraz daha git. Biraz daha. Haydi. otuz yedi dur dur dur. otuz beş kart arkadaşlar. Gayet güzel. Yeraltı kralına otuz beş kartı almış olduk. Cidden güzel oldu. Yani iki kart eksik aldık iyi ödüle göre. Ama bu da gayet iyidir. Şimdi hemen videomuza dönelim. Ee, görüşmek üzere arkadaşlar. Sen de
Görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, şu anda dayanamadık. Bir kez daha çark çevirme kararı aldık. Çünkü yeraltı kralına şu anda, e, otuz kart daha almayı düşünüyoruz. En az seviye beş elmas kumbarası aç diyor arkadaşlar. En az seviye beş elmas kumbarası için de bir yirmi otuz lira gidecek. Onun yerine, e, özel çark çevirmenin daha mantıklı olabileceğini düşündüm. Sadece beş T L'ye ödeme işlemini yapıp hemen geliyorum. Evet, ödeme işlemimizi yaptık. Haydi bakalım, inşallah otuz kartın üstünde çıkartabiliriz arkadaşlar. Çok güzel olur.
Yeraltı kralına emin adımlarla gidiyoruz arkadaşlar.
Haydi bakalım Taylancım. Evet arkadaşlar, videomuzu izledik. Yani yeraltı kralını inşallah tamamlayacağız yakın bir zaman içerisinde. Ama bana yeraltı kralı için dört kart daha çıksa çok güzel olurdu. Çünkü sebebi şu, e, bizim yeraltı kralını tamamlayabilmemiz için şu anda kaç yetmiş sekiz karta ihtiyacımız var. E, ben şu görevi yapmak istemiyorum. En az seviye beş elmas kumbarası aç diyor. Onu yapmak istemiyorum. Onun dışında bir de şu Mage ile Mustang'i yedinci seviye yapmak bizim için çok çok zor bir görev olacak. Ee, onları da yapmak istemiyordum. Yani yapmam çok uzun zaman alacağı için yapmak istemiyordum. Yani toplamda bizim bu altmış kartı bir yerden çıkarmamız gerekecekti. Biz kaç kart çıkarttık toplamda? Ee, otuz beş oradan, yirmi bir oradan, toplamda elli altı kart çıkarttık arkadaşlar. Yani dört kartımız da olsaydı çok güzel olacaktı. Mecburen Mage veya Mustang'in, eee, yedinci seviye olmasını bekleyeceğiz. Mage ile Mustang'e hemen bakalım. Yani yedinci seviye olması için de çok çok fazla kart toplamam gerekiyor. Fakat yani illa Mage veya Mustang, yani ikisini de değil bir tanesini yapsak yetecek. Özel çarkıdan tutturduğumuz için. Ee, Mustang'in beş yüz yedi kartı var. Mage'in sekiz yüz otuz iki kartı var arkadaşlar. Yani Joker kartı kullanarak daha kolay bir şekilde yükseltebiliriz. Ee, bakalım onu kullanabilirsem kullanacağım ve yükselteceğim. Veya tekrardan özel çark kısmına gelirse yeraltı kralı tekrardan çevirebilirim. Şu anda Akıncı Viking gelmiş arkadaşlar. O şekilde, e, ne yapalım, gidelim sizlerle bir hüküm lordumuzla biraz maç atalım. Atmadan önce bir maçın oyuncusu atalım mı arkadaşlar? Bir onuncu adım denemesi gider ya. Bu özel çarkın üstüne.
Yani dediğim gibi bir kez daha gelirse bu şey olayı, hmm, neydi onun adı ya? Yeraltı kralı olayı özel çarka, o zaman bir kez daha çeviririm. Yani şöyle şimdi diyor ki en az seviye beş elmas kumbarası aç diyor arkadaşlar. Seviye beş elmas kumbarası için de bizim otuz kırk T L yatırmamız lazım. Hani bugün biz sadece on T L yatırdık. O şekilde reklam izleyip geleyim hemen. Videoyu durduramıyorum. Allah'ım. Evet, reklamımızı izledik. Yani video durdurma yeri hariç her yere bastığımdan videoyu dur- duramamıştım. Ee, onuncu adıma gelebilir miyiz? Yanarsak her zamanki gibi pes edeceğiz. onuncu adıma gelebilirsek ödüllerimizi alıp çekileceğiz. dokuzda da vermesene kırmızı, çok güzel olur. Ama kötü oldu bu ya. dokuzda da vermesene güzel, bütün ödülleri toplayacaktık. Neyse bakalım, sağlık olsun. Gidelim maç atalım. Şu anda doksan dokuz tane biletimiz varmış. Daha doğrusu yüz biletti. Bir tanesini şimdi kullanıyoruz. doksan dokuz biletimiz olacak. İnşallah bot gelmez. Son iki maçı kaybetmişiz. O yüzden bot gelebilir. Hıçkırık tuttu arkadaşlar bu arada. Özür diliyorum. Karşımıza bir yıkım lordu geldi. Şöyle bol şans dileyelim. Oyunumuza başlayalım. Yani arkadaşlar biz hala yıkım lordunda kaldık ama yeraltı kralını açacağız inşallah. Açtığımızda da artık yeraltı kralıyla maçlarımızı sürdüreceğiz. Çok daha güçlü ve çok daha fazla yetenek slotuyla tabii ki. Maçımızı iki sıfır yaptık. Şöyle bir tane yerden, yerden atamadık. Havadan gelir mi? Yine yerden denemesi. Yerden artık bir tane daha atalım. Maç iki sıfır. Riskli bir konumda. Biraz daha atmamız lazım. Çünkü rakibimiz çevirebilir. Maç iki bir. Kral at şu topu da bir gol atalım ya. Adam garip garip taktikler deniyor. Gol yiyeceğim diye de korkuyorum açıkçası. Ve korkulan başa geldi. Maç iki iki. Hayır, hayır. Dur, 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 dur. Çok güzel arkadaşlar. <laughs> Bayağı güzel topladık orayı. Kurtardık daha doğrusu. Maç iki iki. Haydi bir gol daha. Atamayacak mıyız biz bu golü? Kanka ama bekletme. Hadi bak az saniye kaldı. Bekletirsen güzel olmaz. Aa, son saniyede özel açmazsın ama ya. yirmi saniye kala rakibimiz özel açtı. Büyük ihtimalle bu maç berabere bitecek arkadaşlar. Atabilirsek son anda gol atacağız.
Yani bu şekilde. Yani ayıp oldu yaptı ama yapacak bir şey yok. Maç berabere bitti. Yani yirmi saniye kala yapmasaydı bu olayı güzel olurdu. Yani başlarda yapsa neyse de yirmi saniye yapması pek doğru olmadığını düşünüyorum. Evet arkadaşlar, telefonum çaldığı için mecburen videoyu durdurmak zorunda kalmıştım. Ee, şimdi sizlerle biraz kazı kazan kazıyalım. Ee, şöyle otuz altmış altmış olanlardan birer tane kazıyalım arkadaşlar. Binlerce zümrüt, altın, şans kartı, seviye paketi falan filan diyor. otuz elmasa kazıyoruz. Bakalım verdiğimiz paraya değecek mi? altı yüz otuz şans aslında güzel olabilir. Karakter paketi efsanevi de aynı şekilde. Evet, altı yüz otuz şans verdi arkadaşlar. Sadece otuz elmasa güzel oldu bence ya. Ee, onun dışında bir kere daha kazıyalım mı? Yine böyle şans verirse güzel olur yani. otuz elmasa altı yüz otuz şans. İyiydi cidden. on sekiz zümrüt, karakter paketi efsanevi, on altı zümrüt ve on sekiz zümrütü aldık otuz elmasa. Buna da iyi diyebiliriz aslında. Bir tane daha hadi altmış elmaslık kazıyalım. Şansımız artık ne çıkarsa. Şöyle bir kazıdık. üç tane üç x gol diyor. bir milyon altın tabii ki imkansız. Yine bir milyon altın. Acaba? <laughs> Tabii ki de imkansız arkadaşlar. Ee, şöyle kazıdık. üç tane üç x golü aldık. Ee, bunda başka neler veriyormuş ona bakalım. Binlerce zümrüt, altın, şans kartı, seviye paketi, karakter paketi, kazanma şansı bu kazı kazandı diyor. Şimdi diğer kazı kazan kralını çevirelim. Az önce biz bunu mu çevirdik? Soldaki, pardon ya, biz az önce de bunu çevirmiştik arkadaşlar. Neyse hızlıca kazıyalım gitsin. Evren gezginine üç karta eyvallah, çok sağ olasın. Bayağı işimize yaradı. Şunu kazıyacaktım ben. Ha, kazı kazan zenginini kazıyacaktım. Kazıyalım bakalım. İnşallah kayda değer bir şey alacağız. Mega paket çıkarsa cidden çok güzel olur. Ateş kadına beş yıldızlı yetenek istemiyoruz. Lütfen ondan verme. iki tane mega paket, sonuncuya kaldık. Maalesef ki Ateş Kadın yüzde yüz elli D P. Bir kere daha kazıyalım mı arkadaşlar? Şu, e, mega paket ver-, vermeye çalışan kazı kazanı. Deneyelim ya şansımızı. Haydi bakalım, bugün inşallah şanslıyızdır. Mega çıksa güzel olur. Altın diyor yüzde seksen. Evet, maalesef ki Tradora altın aldık yüzde seksen. Sağlık olsun. Ee, güzel pek bir şey tutturamadık ama dediğim gibi sağlık olsun. Yapacak bir şey yok. Videomuzu da burada bitirelim arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz devamını kaçırmamak için kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.